Ama bu senin mental de biraz oradan geliyor herhalde Adro ya.
Hemen birkaç turnuva oynayınca.
Hiç oyunlarda da tilt olmuyor insan biraz oradan geliyor gibi.
Ya kanka tabii.
Bir profesyonellik geçmişinden yani.
Yani ya turnuva çok var.
Yarı amatör bile olsa.
Benim Adro hesabımda özel oyun sayım bine yakındır tahminimce. Onlar şey değil arkadaşlar. Hadi Okan gel özel oyun açıp bir v bir atalım. Özel oyunu değil onlar. Onlar turnuva maçları oluyor. İşte
Ve eskiden harbi forum morum vardı. LoL'ün fena turnuvalar dönüyordu.
evet, onlar onları anlatacağım şimdi. Yani arkadaşlar yani herkes açabiliyordu kanka.
Squatları vardı.
Herkes turnuva açabiliyordu. Sen Riot'la arayı iyi tuttun. Birkaç tane yaptın. En başta ödülsüz yapıyordu.
Evet.
Ondan sonra Riot diyordu ki sen turnuva aç, biz sana birincine bin R P vereceğiz.
Biz destekliyoruz diyor.
Aynen.
Ben katılmıştım öyle kaç.
Helal olsun lan. Ne yatırım ne yatırım yapmışlar oğlum zamanında ya.
Cidden çok güzeldi. Yani o hesap fullledim işi.
Geldim geldim geldim.
Yani mükemmel bir şeydi arkadaşlar. Her hafta bize cidden dört bin R P dört tane kutu geliyordu. Az değil abi.
Oynaya, oynarız bu arada, biz fazlayız, oyna ya.
Nautilus'la başlarsak
E, bir, e yok şu an.
Ben öldüm ama devamlı oynarsın belki. Şuraya attı sandım bir an var ya.
ölecek. Bu da ölecek. Aşağı flash. Roket gitsin. Yetmeyecek.
Bence gayet iyi.
Yani reset atmamalıyız. Nasıl yapacağız ama biliyor musun? Kanka ilk wave hard push base attık.
Tamam.
Onu yaparsak ama kalmak mı zorundayız acaba? Ben öyle yapardım diye düşünmüşüm. <laughs> Öyle yapalım kanka gel. Tırpan alıp bir şey alıp geleyim. Smolder zaten yirmi iki vurduğu için öyle de çok teneke bir çar olmuş erken oyunu. Ama late'de bir canavar.
Tanıtımında bile söylüyor onu. Smolder yavaş yavaş kasılır falan diye.
Evet yani cidden geç olan bir karakter. Base atalım.
Ben çok tatlı buldum tasarımını ama ya.
Evet evet.
Allah annesini falan çağırması çok iyiydi.
Ağlıyor kanka ulti atarken.
A, elini aynen ayağını yere.
Cidden ağlıyor bu arada. Gözünden yaş düşüyor böyle.
O çar, o çar nerf yiyecek bu arada.
Nerfici bence bufflanacak biliyor musun?
Diyorsun.
Evet bence early'si bufflanacak o çar. Yok çünkü gitmiyor. Abi gittim baktım cidden Laporte yetmiş metreden gol atmış. Oğlum nasıl atmış kanka? Kale mi boşmuş?
Ben onu mübalağa abartı sandım yani. Gerçekten yetmiş metreden atmış. Helal olsun.
yetmiş nereden nereye oluyor?
<laughs> Kendi ceza sahasından mı vurmuş?
Gülüm yaklaşık kendi ceza sahasının biraz ilerisinden.
Çok merak ettim yani şu an.
Abi Kuçka atmıştı bizi öyle ya.
Ben de merak ettim.
Trabzon'daki.
Ama Xabi Alonso falan da attıydı öyle birkaç tane biliyorum da.
Oğlum hatırlatma niye hatırlatıyorsun?
Aman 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 aman. Kanka bu yavaş attığı W'su. Büyük ihtimal Yozo yeteneği çünkü çok büyük.
Tamam.
Q'su da klik yetenek. Tıklıyor atıyor dümdüz. Yani yok bildiğin tıklıyor ve atıyor kanka yani.
Kog'Maw Q'su gibi değil mi?
Nasıl anlatayım bunu sana? LeBlanc'ın Q'su gibi.
Ha birim hedefi.
Ha aynen.
Ha.
Tıklıyor fırlatıyor. Yani o dümdüz.
En iyi Q'su ya.
Aynen. Dodge'laması çok kolay olmayan bir yetenek. Sonra biraz trade. Okan tuttu.
Biraz da biz size vuralım. Değil mi? Öyle olmaz tek taraflı.
Hiçbir
Güzel güzel trade'lerimizi atıyoruz. Tırpanımızı da kasıyoruz. Smolder zayıf bir nişancı olduğu için erken önde böyle bir ilk kan milk kan alırsanız tırpan alın. Çünkü gerçekten bedava bir koridoru var yani. Hatta bence Jinx almayın. Ben Smolder'ı görsem almazdım belki. Belki de alırdım, bilmiyorum. Gidip dümdüz bir Draven, bir ne bileyim Lucian. Tabii çok yayında hani aynı char'ları oynamak istemiyoruz. Onun da etkisi var da. Hani erken önde güçlü bir şey alıp aynen.
Farklılık olsun diye ya.
Yani dümdüz vurun yani Smolder'ın kafaya, öyle diyeyim ben size. Çünkü cidden yirmi iki vuruyor. Arda Baba da cepten her oyun <laughs> farklı bir çar çıkarıyor.
Harbi Arda'nın ben havuzunu anlayamıyorum.
Arda şampiyon
Bravo.
Ağaç aldım.
okyanusu yani cidden.
Abi sıkıyor bir süreden sonra art- aynı çarlar.
Aslanım benim. Her çarı oynuyor yani. Şuna, şu adama bir bak yani. Şimdi. Evet arkadaşlar, bu arada bu doğru. P C kasıyor, combo yapamıyordum ve o yüzden A D C main oldum. Bu doğru. Vayne oynuyordum sadece ben. Bir de Jinx oynuyordum düz vuruş atayım diye. Yetenek atışlarını falan atamıyordum ben. yirmi beş F P S'im vardı. Sonra da iki bin on altı gibi, iki bin on yedi gibi arttı. Klasik laptop gibi düşün ya. Laptop gaming o zamanlar. Zaten zamanında Wolf Team ve Metin iki oynamak için <laughs> aldırılmış bir laptop ya.
Tabii abi.
Ne bekliyorsun?
Abi bu çok ilginç. Bak bütün bir ülkenin mi yolu Wolf Team'den geçer ya?
Geçer kanka ya.
Çok garip.
Abi beni internet kafe almıyorlardı, o kadar küçüktüm düşün.
Yani geçer geçmez olur mu abi?
Ben de bu arada on altı yıllık şey Wolf Team hesabı var şu an. Biz onu ticket atmıştık sorgulatmak için on altı yıllık.
Benim hesabım adı neydi acaba?
on altı yıl.
Ne durumda şu an?
Benim duruyor işte ve girilebiliyor, on altı yıl olmuş.
Benim savaşçıya ne oldu mesela kanka? İkinci köyde kaldı büyük ihtimal veya heh,
<chuckles> Savaşçı ikinci köyde durdu. Hâlâ seni bekliyor.
duruyor abi yani. Hava kılıcı işte G olmuş, bilmem nesi P olmuş. Bekliyor yani, Dolunay var elinde. Kim bilir ne yapıyor yani. Bayağıdır bekliyordur beni ha. Vay arkadaş. Bir ara ninja açtıydım. Çok hoşum. Bıçakçı ninja bayılıyorum kanka bu arada. O mekanik ya biraz bir de.
Şey sıkıcıydı ya. Şaman çok sıkıcıydı.
Şaman. Eray şaman kasıyormuş kanka.
Al işte, al işte.
Eray abi
Adam
Ciddiyim.
zaten milleti işletip kasmış hesabı.
adam kökünden kökü kökünden şey harbi duygu veren.
<laughs> Duygu. Eray Duygu yani zaten.
Ya bu çocuğun da nasıl hikâyeleri var ben anlayamıyorum. İnsanlara malzeme veriyor ya.
Kanka o yüzden şaşırmıyoruz. Vuracağız ya Smolder'a baya. Ben öldüm. Bu hikayede yanan ben oldum. Flash'ı var. Okan da istiyor ama ne yapacağız dedi şu an.
Helal. Helal çıktı en azından, helal. Duygu olayını bilmeyenler var.
Ayak parmağımdan fazlası.
Dur Duygu'yu anlatayım ben size. Duygu kim?
Anlat anlat.
Bir şok olun. <laughs> Eray Metin ikide nickini Duygu yapıyormuş. Tahmin edebiliyorsunuz artık. Şaman oynuyor. Acaba ne yapıyor?
Balım.
İtemleri çekmiş.
Heh? Acaba ne yapıyor? Anlatıyor bir de.
Balım metin keselim mi?
Kanka adam gelinlik falan almış Eray'a. Kendi anlattı ya.
Doğru doğru hatırlıyorum.
Çok mistik an- anılardan.
Hatırlıyorum hatırlıyorum.
Yani ondan sonra
Eray'ın gelinliği görünce ağlaması peki duygu şey, o, bu- bunu ben uydurdum şu an, öyle bir şey yok.
<laughs> o gün bugündü diyor değil mi?
<chuckles> Öyle bir şey yok.
Böyle seviniyor.
Allah'ım benim de başıma gelecekti.
Yani zamanında böyle erkek savaşçı oynuyorsanız, Duygu diye biriyle tanıştıysanız o cidden Eray olabilir bu arada.
Ve çok üzücü tarafı aşık olduysanız üzgünüm.
Evet. Eray'mış problem yok diyorlar değil mi?
Oh be, ben de korktum kız diye diyorlar.
<laughs> Daha kötü, daha kötü.
Yaşasın Eray çıktı.
Korktum.
Ne ara altı oldun kanka? Nilah mı oynuyorsun ya? Ne bu abi, altı olmuş.
Ya yine çok sohbete gitti ya, bir tık şey oldu.
Abi biz de aldık X P falan.
Pasif kaldı.
Aynı farmız. Garip ilerliyor. Ondan mı sup oynuyor? Abi LoL'de sup. O diğer oyunlarda da hep supumsu takılıyormuş.
Ready or Not oynadık. Orada bile kalkan aldı adam, önden gitti.
Orada bile kalkan da aynen yani. Açıyordu kalkanı gidiyordu. Abi senin de gelinlik alıp vermen yok mu Eray'a? Yok. Yok.
Ha, pardon, sorunun cevabını heyecanla bekledim de.
Yani ben de güzel güzel okumaya başladım.
Sesim çıkmadı.
Hiç beklediğim gibi bitmedi sonra.
O ne lan?
Arda baba.
Abi yürüyorum.
Yürü bakayım da beyitleneyim ben.
Ah, çok pişman oldum Leon'u almadığıma ya.
Ne oluyoruz?
Aha. No ulti. Arkadayım.
Ben dojladım.
Şeyden geliyor.
Ben öldüm, yapacak bir şey yok.
Ben ölmedim.
Ben öldüm ama. Canına bakmadım hiç senin ya.
Arkadaş. Çok anlı ki. İlayda Prime olmuş. İlayda çok teşekkürler. Benim canım yüksekti aslında biliyor musun? Birden düştü. Gitme lan Nautilus.
Ah.
Gitti. Ulti atardım bilsem.
Gözümün içine bakarak gitti bir de, çok üzüldüm.
Allah ya.
Ne lan, Nocturne burada.
Bu vedaya hazır değil miydin kanka? Ne oldu? Çok üzüldüm.
Değildim bro.
<laughs> Gözlerimin içine bakarak.
Arkasından baktım. Ballı tenekem.
Bakalım bunu sorduk herkese. Sana da soralım. Biz bunu LoL Espor'un etkinliğinden gördük. Adaya düşüyorsun. üç şampiyon alacaksın.
Tamam. Yanıma üç şampiyon alacağım.
Evet. Chat de cevaplasın bunu.
Aa. Kimler olabilir ya?
üç şampiyon.
Yeni Çar'ın da videosu gelecek arkadaşlar yakında.
Vallahi bilemedim, bir düşünmem lazım bunu. Sen kimleri dedin?
Kanka Nidalee avcı.
Neden? Hı.
Yani gitsin avlansın, takılsın. Rengar.
Bir avcı daha mı?
Yani olabilir. Bir de kim dedim ben? Nami falan da dedim herhalde. Hem su hem balık hem bir şeyler yapar. Ama en mantıklısı ne biliyor musun kanka?
Vallahi
Heyim abi. Heyim al, o takılsın, onun karnını doyur, o zaten uçağı uçağı yapar iki dakikaya.
beyim orayı iki haftada orayı New York'a çevirince.
Heh, şey verir yani. Heyimi alacaksın, kafa rahat abi. Pusula yapar. Uçak yapar. Su arıtıcısı bile yapar adam. Üçüncü gününden koyar. Al bak ben yaptım der. Arda yok.
Slow var. Oo.
Arda yok. Hasar ne? Takılmadı bir de.
Ha geldi. <laughs> Geri dönüş. Koş o Pantheon.
Aha.
Orası win ya. Güzel. O da
Çok iyi hadi.
Ah be. W dört, üç,
W yok, W yok kullandım.
öldü öldü.
iki, bir. Ben öldüm.
Ah be.
Yok kanka çıkalım vallahi ölürüz. Ben ölmedim de. Aman.
Hadi.
Minyona atlamak pek iyi bir seçim değil de. Oğlum.
O da öldü.
Smolder ölmesin bari. Ne yapacağız bu oyunu? Kolay kazanacağız diyorduk ya. Birden işler kötü gitti.
Çok ani oldu bir de.
Abi alırım M F'i, Katayı Lux'ı. Çok güzel. Akşamını öldün zaten. Adada sen. Doğal.
Mutlu öldüm diye cevap gelir şimdi.
<laughs> Yok. Doğal koşullardan öldün yani. Bir hayatta kal, bir yemek, ne bileyim bir av. Adam hayatta kalmayı oynamıyor.
Bu abi flash'ı varmış da.
Ne yapacağız oğlum biz şu an?
Abi ulti sallasan canı çok az.
Bak nasıl bu hale geldi ya.
O multi nerede? Oy!
Nice. Çok iyisin be.
Flash aldık.
Çok iyisin. Nice.
Beyler.
Helal. Info çok iyiydi. Sana helal asıl.
Flash'ı da yok he.
Nautilus da attı önüne.
Şimdi bu şimdi attı ya.
Kulecim.
Güzel güzel.
Kule. Cevap ver. Kanka. Bir barikat daha mı? Yasuo S S diyorlar.
Hocam aç gözlülük ama sanki değecek gibi mi?
Yasuo S S diyorlar. Kurtçuklar diyorlar. Kanka insanlar hep bir şeyler diyor.
Hocam çok şey deniyor da
Biz insanları takmayacağız. Kuleye vuracağız Okan.
para be ya.
Altı böcek mi oldular bunlar Arda? O zaman pro- problem olur.
Vallahi o- olabilir abi böyle şeyler.
<laughs> Bazen böyle beklenmedik şeyler yaşanabiliyor mu?
<laughs> Yaşanabilir abi.
Anasını çağırdı.
Kanka ben de deli Jinx'im lan.
Kocaman oldun bir de abi.
Aynen öyle. Helal.
Aha.
Ailecek saray. Ya
Aha.
Baitlerseniz kestik. Ne diyorsunuz?
Au.
Oo, aman aman.
Oğlum sen beni mi korkutuyorsun onu mu? Beyler kaçın. Asahi!
ya bir samuray.
Arkadaşlar. Size bir iyi bir kötü haberim var. Ya Runan alacağım, ebedi gecikecek ama tam eşya Runan bitiyor şu an. Evet. Hem iyi hem kötü haber bu şu an. Ne yapalım?
Başka var mı hocam söylemek istediğiniz?
Yok.
Runana paran yetiyorsa al bence.
Yetiyor ve aldım. El Nasır Inter Miami beş sıfır. Kanka bir de Ronaldo oynasaymış yani kaç olurmuş onu öyle.
Eh, maşallah.
Inter Miami'de Messi oynuyor muymuş?
Yok.
Hayır.
Ronaldo oynamıyor diye onu da oynatmıyorlar büyük ihtimal.
Keşke oynatsalarmış.
Ama bence bir daha yaparlar ya. Hem beş sıfır olmadı.
Yaparlar abi, böyle gösteri maçı mı olur?
Yani. Can çok teşekkürler bu arada.
<laughs> Bir, bir yedi tane daha yerler abi.
Orada artık. Ronaldo bence yıllardır bugünü bekliyormuş gibidir yani. Yasuo geldi yine kanka. Yine davetsiz misafirimiz
Oo. Tamam
Ya yeter be ya.
var.
Vlad tipi, Vlad tipi.
Oh. Hiç görmüyorum. Hiç görmüyorum. Sen de zıplayacaksın. Ben de zıpladım. Takıma kaçış.
Ay ay. Helal.
Tamam.
İki. O da sende kalsın.
Slowladım.
Çok iyi.
Nice.
Bravo oğlum.
Pardon brom ya, ben sana zıpladığımı fark etmedim ultiyi değil mi?
Kanka hiç fark etmez. Ölmedik. Hayattayız. Ama altı kule böceği artı Yorick ne demek biliyor musunuz mu? Onu tahmin edebiliyor musunuz mu?
Hocam imar izni çıktı demek, alamet de
Vallahi bir de alamet aldı. Adam
Yani.
aldı.
alameti tek aldı.
O adam... Oğlum yetmiş beş tane çocuk çıktı kuleden.
<laughs>
Gördünüz mü?
Abi bir de Zero Titem olduğunu hayal et bu senaryoda.
Edemeyeyim artık. Ne olur etmeyeyim yani. Ronaldo, Messi ve Eray kebap yemeye gitmiş.
Bir de kebap yemeği. Eray'ın seçimidir muhtemelen.
Bir de abi hesabı da Eray abi ödemiş.
Büyük ihtimal. <laughs> Sizde yoktur ben ödeyeyim mi demiş Ronaldo Messi'ye.
Orada garsonlar söyle. Aynen.
Anladım.
Öğrenci adamsınız diye.
Hadi hadi yine iyisiniz demiş.
Cebine elli lira da koymuş.
<laughs>
Bak olsa hiç şaşırmayacağım bir aktivite biliyor musunuz? Sıfır şaka bak.
Hatta Eray'ın ödemek için ısrar etmesine de şaşırmazdım.
<laughs> Yani cidden hiç şaşırmayacağım bir aktivite. Smolder tahminen yarın geliyor arkadaşlar. Fırına attık. Caner Bey pişirecek onu.
Biz açık hedefiz şu an değil mi?
Kanka biz hep açık hedefiz. Her oyun.
Kuleyi alalım. İyi para.
İyi, top lane bir rahatladı ama.
Rahatladı rahatladı. Gitmiş, burada yok. Burada da yok. Nerede bu? Tier iki'ne vururuz Yorick. Kanka oluyor mu? Oo.
Aa, ya.
Kendi ulti basabilirsin. Aynen. İyi, onu kestik en azından yani.
Fear yedim ya, ulti basamadım kendime uzun süre.
Enti enti. Baya güzeldi yine. O genelde sana uçuyor, fark ettin mi? Bizim olayı çözmüş aynen.
Bana uçuyor evet. Nedir Lulu'yla derdi?
İşte Lulu'yu keselim, Jinx'i yani Soraka Focus gibi düşün.
K- Kanka bu durumda şimdi önce Lulu'yu öldürürsek tabii ki sonrasında Jinx daha kolay ölür.
Aynen.
E, haklı bu arada, öyle bir işe yarıyor.
Aynen öyle. Haklı.
<laughs> Sanırım haklıymış.
Çalışıyor yani. Abi adam Lethality Hydra'sı kasmış. Değil mi? Aynen. Hmm, gitmeyelim mi? Gidelim mi? Gitmeyelim mi?
Hocam geliyorum.
Gel hocam ya.
Ona ne yapacağız şu an?
Oğlum buna ne yapacağız biliyor musun? Hiçbir şey yapamıyoruz buna. Bu ne bu ya?
Birinin hanımı gelir, birinin
Biraz
Bende kalsın da.
anası gelir.
Bende kalsın.
yakıyoruz gibi.
Sağ ol Arda.
Çıkartma abi köyü enti.
Şunları alacağız artık. Vergini vereceksin. O
Tabii
O para bir
vergi <laughs> aynen.
vergimi veriyorum ben.
şekilde çıkacak mı?
Sana üç yüz gold yazdım ben. Haberin olsun. iOS'ta neden katıl yok?
Ya
Yok mu?
yok yok.
Ne yok?
iOS'ta katıl yokmuş.
Yok.
Nasıl yok?
Baya ben
Uygulamada mı?
YouTube uygulamasında yok, çıkmıyor.
Allah Allah.
Ya ben kullanıyorken çıkmıyordu.
Hmm, vallahi bilemem arkadaşlar. Düşünmeniz yeter ya, cansınız. İzleyip beğenin yeter.
Geldim abi.
Ben de geldim Arda.
Slow yedi.
Aman aman.
Oo.
Oğlum dalga mı geçiyorsun
Ne yaptı o?
Ne yaptın şimdi sen?
yoksa?
<laughs> Montaj çekiyor kral.
Harbiden. Ben de çaktırmadan şunu da alayım. Heh. Ne
Abi Blue'yu ne
Ya Blue'dan ne istedin?
yapıyor Arda bu?
yaptı adam ya?
Onu ben almadım. Bak.
Yok fırlattı adam Blue'yu.
Blue'yu uçurdu.
Tüm ormanını dönmüş olabilirim. Ama Blue'yu ben almadım.
Ben bir tespitte bulunayım mı? Bu Yasuo O T P tayfanın özellikle. R açıkken eli ayağı titriyor basmamak için. Adam sıçradan oldu.
Kanka. Renk yok ki orada normalde. Gri gözüküyor ama atabileceği zaman renk geliyor tuşa.
Şurada birini mi gördüm ben? Oley be diyor değil mi?
Hani basacağım diyor yani.
Abi var mı şey?
Hadi hafif kaçarsan.
E, ultin yok şimdi. <laughs>
Helal.
İyisin evet.
Of, E'mi cancel'ladım bu arada havada flash atacağım diye.
Bir döndük be adro adam.
Şunları.
Ne dedin?
Kanka ben buradan gidiyorum.
Aynen abi tapa bak. Veletler geliyor.
Ya tapa bakmayacaksın, bota bak.
<laughs>
Ben buradan bu tier ikinin parasını almadan şuradan şuraya gitmiyorum.
Ha, onlar da midde güzel. Hadi gidelim mi artık, gidelim.
Hadi şimdi gidiyoruz artık. Bize müsaade.
Pantheon sonsuz garibanlık.
Benim paraya bak. <laughs> O item favorin herhalde ya. Sen bayağı sevindin onu.
Favorim hocam. Ama ne işe yarıyor hocam? Hiçbir fikrim de yok.
Eray da Şahbaz'ı çok seviyor. Özel bir sebebi vardır belki, bilmiyorum.
Geldik.
Geldim.
Vardır belki, bilmiyorum. Ben bilmem. Belki. Eray sever ama.
Var mı buraya bir şey?
Çok sever. Çok uzağız ama gelirsem teklerim. Çok güçlüyüm.
Bakma öyle uzak olduğuna ha.
Aha. Ben ölmem, ben ölmem, devam et.
Adro çıldırdı.
Tamam, W'un yok.
Oo. Ha.
Öldü.
Ulti yok.
Nocturne.
Ya bu nedir bu?
Ama Adro'nun ölmemesi lazım.
Deniyorum deniyorum. Ulti de attım. Ay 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 ay. Nice.
Nice.
Dans et oğlum Iverson.
Penta! Getir pentamı Yorick. Kuleyi alıp kesmedin mi sanıyorsun sen heyecanlanıp?
Hocam bir çıldır bakayım sen.
Şunu alınca koşacağım üstüne ne?
Bir bekle, biraz <laughs> vakti var ama dur. Ha.
Kanka Nautilus'u geliyormuş.
Başlar gayet iyiydi.
Bence iyi trade'ler, iyi dodge'lar. Uçtuk kaçtık. Reset mi artık ya? on bir üç olmuşuz. bin gold veriyoruz değil mi? Hareket öngörümü ben hep açık oynuyorum arkadaşlar. Hiç kapatmıyorum. Her zaman açık benim o ayarım. Kanka red'i alayım ben. Red dünyanın biliyorsun. Nocturne ultisi olsa bile ben buradayımdır kanka. Haberin olsun yani sen.
Abi yandan izliyorum ya, bak seni ghostladığım için biz kazanıyoruz.
Evet evet ben
<laughs> Ne alaka oğlum? Güvende miyim ona mı bakıyorsun?
ben bir, ben bir de ghostlamam ha.
Bakıyoruz abi yandan ne oluyor Adro nerede diye.
Red varsa ben oradayım.
Abi sadece bakıyoruz abi, bir şey yapmıyoruz.
<laughs> Ne yapacaksın oğlum bak.
Yani.
Dido satsana bir adroya.
Yok yani Adro Nocturne ultisi ya, hiçbir şey yapamıyoruz yani yerini bilsin.
Aa, Nautilus varmış ha.
O gar- sonsuz garibanlık işte ya.
Görüş için atmıştım. Kanka ne yapıyorsun sen?
Bu karşı takım manyak ha.
Dümdüz yürümeye çalışıyor adam <laughs> Jinx'ten kaçmak için.
Oh.
Yöre'ye de gidelim. Oradan Neş. Bozacağım base'ini.
O Yorick'in rahatı bozuldu abi, sadece base'i değil.
Atamaz. Çıkış da yok oradan. Paket oldu.
E gelecek. Helal.
Yani nişancı kasınca oynaması ne kadar keyifli oluyor ya. Arkadaşlar o pinginiz oluyorsa, internetiniz pek iyi değilse açıyorsunuz. Öyle bir ayar. Benim de fiberim bile yok.
Abi neredesin sen, bakıyorum.
Bir de yayın açıyorum. Yan yanayız.
Sana gitmemiş.
Geldim geldim.
Delireceğim. Ha!
Baron mantıklı gibi ya. Gitsek mi?
Kanka mantıklıysa biz yokuz. Uzasın oyun biraz. <laughs> Arda sen git al bana.
Doğru hamleyi yapmayacağız Okan.
Ha, peki peki. Ben dedim belki bir şaşırtırız ama.
Sen istedin oğlum Jinx'i, bir şov gör ya. Şöyle late game full olalım.
Göreyim hocam. Annesi geldi. Destan yazdı.
Yok mu kardeşim daha? Alo, kayıtlayacağım, kurudum. İnsan gelsin artık.
Delleniyor lan. Gitme buradan. Ne alaka bilmiyorum ama şu an bu gameplay.
<laughs>
Böyle bir şarkı.
Yapıştır.
Böyle bir. Aa, geldi manyak.
Kanka şuraya, şuraya, şuraya. Aynen öyle.
E,
Nasıl yedim ki bunu? Görmüyorum.
e geliyor.
<laughs> Flash'e bak.
Bir dakika.
Abi.
Base'e koşuyor. Şurada yiyecek ultimi.
Hadi.
Yemedi. Ne? Koşmuyormuş ki base'e. Sapık.
Oğlum bu adam bekleneni yapmıyor işte.
<laughs> Kanka
Çok büyük bu adam. En büyük mü bilmiyorum ama çok büyük bura.
tahmin edilemez bir gameplay var.
Abi şurada yaptı zaten.
İnanılmaz.
Hadi Baron Arda.
Yok abi baron alamayız.
Baron Arda değil. Baron Mehmet Karahanlı.
Aa, e, objektif mi alacağım? <laughs> Ormancı mıyım ben desene. Abi adam keseceğiz nerede?
Hadi Arda gel.
Abi adam keseceğiz.
İşimiz var.
<laughs>
Teşekkür ederim oğlum abini dinlediğin için.
Vallahi dinliyor kanka.
Helal olsun hocam. O çocuk daha ne yapsın?
Bu adam daha ne yapsın? Ben sana söyleyeyim. Hadi aldık Baron Nashor. Beyler. Yanımızda base atıyorsunuz. Şu Kanossamış almamak inşallah başımızı ağrıtmaz.
Abi ben vurmayacağım.
<laughs> Sebep oğlum peki?
Öyle. Vurmayacağım diye yani. İçimden geldi.
Yasuo. Yasuo bir kere attın hadi.
Kapat o perdeyi.
Şimdi ne olacak? Oğlum ne oluyor?
Bir can bir can vursam başlayacağım.
Ölmüyor bu. Uf kafası patladı Yasuo'nun.
Ha, İn lan aşağı. Zıp zıp.
Oha çok güzel öldü yine.
Range'i gördün mü nereden vurdu?
Gariban, gariban ejder yavrusunun yediği hasara bak.
Gördüm.
Kanka. <laughs> Yorick nerede?
Sen git abi doğal yollarla alev püskürtü gelsin elin manyak zaunlusu.
Aynen öyle. Almış minigun'ını.
<chuckles>
Neydi o? Isaac mı? Neydi lan şeydeki Vice City'deki sevgilisi?
<laughs> Professional Tools vardı.
Abi Nutter Tools vardı. Aynen Nutter Tools vardı.
<laughs> Professional Tools. Almış bir tane minigun.
Hı. Geliyor.
E, <chuckles> Elin
Tak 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 tak.
Üzdü, üzdü.
manyak zaunlusu.
Bütün bütün ejderleri organize olmaya çağırıyorum.
Kanka canım sıkıldığı için ayakkabı satıp hayalet aldım.
Ne alacaktım ben ya? Sonsuz gariban.
yüzde yüz yirmi crit yapmaya çalıştım.
Ne diyeyim ki?
Olmuyormuş arkadaşlar.
Al işte. Ne diyeceksin ki şimdi?
<laughs> Heh, olmadı.
Chat'e bakayım bir ne diyor? Ne diyeceksin? Hiçbir şey.
Daha çok saldırı hızı versin diye aldım ya. Pasiften koşuyoruz ya zaten.
Şu an deliriyor Çar, ben sana söyleyeyim bak. Bir kill alırsam bir kill alırsam deliriyoruz.
Zaten deli.
Face check atmayalım. En son aa, bende mi?
Bana mı bana?
Değil.
Ben de ben de ben de ultisini bekledim. Yok ultisi.
Oley be Arda'da.
Kanka yan yanayız. Gel gel.
Nehirdeyim, River'dayım.
Geliyoruz. Geliyoruz. Bana hız var mıdır?
Bu ne? Çok kötü flank yedik ya.
Oğlum beni ne hoplattı yine?
Bizim takım yoktu.
Arda gelmiş yanıma Nautilus ultisini yiyip.
Natu ultisini ben mi yemişim?
Büyük ihtimalle.
Bakayım.
Ben de yemiş olabilirim.
Görmedim bile ya.
Arda yemiş.
Ben de yemişim.
Arda Arda yedi. Arda yedi. <laughs> Ölüyordum.
Hocam ben, <laughs> ben öyle bir şey görmedim çünkü.
Aa, <coughs> ölüyordum. Arda'ya iftira atarken öldük şu anda arkadaşlar. Demek ki Arda yememiş. Buradan bunu alıyoruz.
Yok yok ben yedim. Arda'ya sövenler değiştirebilirsiniz rotayı, ben yedim ya. Ama ben mi yemişim? Hasarını mı yemişim yoksa?
Kanka valla ben yüz seksen beş damage yedim. Zaten vuruyor herkese.
Ben yüz yirmi bir yemişim lan, ben olamam.
Hocam oyun bitiyor.
Ben miyim yoksa ya?
Kanka bilmiyorum, bu maçı böyle kaybetsek çok gülerdim.
Yok yok kaybetmeyeceğiz değil mi? Baksana çekirgeye.
Helal olsun.
Oğlum kapattı adam bizi kafesi.
Arda'ya iftira atarken ben yemişim bu arada. Yayın geçmişinden bak. Oğlum satmadık, kazanacağız. Yapmayın lan. Chat hemen kaybettirdiniz ha siz de bize. Kaybetmemizi mi istiyorsunuz?
Dedi, güven desen var.
Kaybettik zaten. Oyun lose abi. Ben iki level diff attıysam net kaybettik.
Sen Drake'i al bakayım bize oğlum. Gir eyle şöyle. Yeni bir av geliyor.
Abi bu ward, abi bu ward yeni atılmış. Kokusunu aldım. Siz gelin hemen.
İyisin oğlum. Çocuklar.
Ve bende niye dört kap? Ben abi item kavramını unuttum şu an item almam gerektiğini.
Ben de senin ormanı sana unutturmak için elimden geleni yapıyorum. Ne gördüysek kırıyorum Arda.
Çaldırdık abi izle.
Hiçbir şey olmaz.
Aynen abi. Hiçbir şey olmadı şu an. Ben çıktım pitten.
Arada dövüyorlar mı Fe?
Ben pitten çıktım. Gidiyor şu an.
Ya bu nedir?
Nice.
Hadi görüşürüz.
Ejderi aldınız ama bir şey verdiniz kanka.
Sakin ol, sakin ol be adam, sakin ol.
Ayakkabım yok. Ghost açtım. Ayakkabı kadar iş yaptı. Pat pat ama penta vardı orada ya. Yörük gel, senden çıkaracağım acısını. Oğlum kaçma. Pantheon stun atar, ultimi ölür.
Oğlum ne istiyorsunuz Yorick'ten? Kaç ulti attınız adam? Gıgı.
Tak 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 tak. Okan JİNX istedi. Okan'a özel JİNX Gaming.
Abi.
Oley be. Gitme buradan.
O da bana özel şarkı.
Bu da sana özel. Hadi C G.
<laughs> G G V P o zaman.